Merhaba değerli takipçilerim, ben Erdal Şef. Yeni bir yemek videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugünkü yemeğimiz ayranlı, dövülmüş buğdaylı, havuçlu ve mısırlı ayran çorbası. Bunun çok farklı versiyonlarını yapıyorum, onu size söyleyeyim. Yağım kavruldu, şimdi biraz un koyacağım. Buna çok fazla un koymayın çünkü dövülmüş buğday var, onu size söyleyeyim. İçine dövülmüş buğday var. Yani çorbanızı katılaştırır. Dediğim gibi dövülmüş buğdaylı sebzeli ayran çorbası. Daha önceki değerli takipçilerim, daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ben yoğurtlu çorbaların hepsini ayran yapıp öyle yapıyorum. Hiç yumurta bilmem ne falan kesilmemesi için bir şey koymuyorum. Onu size söyleyeyim. Gayet lezzetli ve güzel de çıkıyor. Onu size söyleyeyim. Bu çorba çeşitlerini tavuklusunu yapıyorum. Ondan sonra patatesli, patates artı havuç küçük doğranmış o şekil yapıyorum. Sade unlusunu yapıyorum. Yani farklı farklı çeşitleri var. Eğer ileriki zamanlarda inşallah onları da yavaş yavaş yapacağız. Şimdi unum kavruldu. Unum kavrulduktan sonra ayranını ekleyeceğim. Ayranı kaynamaya bırakacağım. Ayranı döktükten sonra havucunu da ekleyeceğim. Havuç o ayranla birlikte yani kaynasın, yani haşlansın içinde. Haydi bismillah. Şimdi unum biraz daha kavrulsun. Devam edelim. Değerli takipçilerim, şöyle bir şey de var. Bazı meslektaşlarım işte çorbada tereyağı olmazsa olmaz, bilmem ne olmazsa olmaz. Değerli meslektaşlarım, bu yani ufak detaylara takılmayın. Şu an bu yemeğin herhangi yani tüketen insanlara bir zararı var mı? Yanlış bir yöntemle yanlış bir şey çıkacak mı? O detaylar önemli. Yok tereyağı koymuyorsun, yok soğan koymuyorsun. Bunlar yani bu meslekle ilgilenen insanların takılmaması gereken. Demek ki ben böyle yapıyorum, insanlara yediriyorum. Bir de şunu söylüyorum, 500 kişiye yapıyorum bunu, 200 kişiye yapıyorum bunu. Demek ki yiyorlar, demek ki seviyorlar. Yani onun için bunları yapıyorum. Yoksa götürüp dökmek için değil yani. Özellikle meslektaşlarımın bu konulara takılmamaları gerekiyor. Çoğu diyor işte 50 senedir bu mesleği yapıyorum, bilmem beyaz yakalılara yemek yapıyorum. Güzel kardeşlerim, yapın, herkese yapın yemek. Önemli olan lezzetli bir tabak çıkarın. Lezzetli. Yani onu söyleyeyim. Şimdi unum kavruldu. Ayranını ekleyeceğim. Şöyle unumu kaldırayım bunu. Yallah bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ayranımı içine koydum.
Değerli takipçilerim, bu ayran yöntemiyle çorbalarınızı yaparsanız yani hiç zorluk çekmezsiniz, onu söyleyeyim. Görmüşüm yani farklı yapan var. Yani yoğurdu kazana koyup orada çırpıp yumurta bir şeyler katıp yapanlar da var. Saygım sonsuz ama benim için en basit, insanı yormayacak, lezzetli ve kesilmeyen bir çorba istiyorsanız bakın yani yöntem şu. Şimdi içine havucunu da ekleyeceğim değerli takipçilerim. Bu arada takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekleriz. Daha güzel videoların gelmesi, daha güzel toplu yemek tariflerinin gelmesi için desteklerinizi bekliyorum. Gördünüz bak, havucumu koydum. Mısır koymadım şu an mısırım çünkü hazır dondurulmuş mısır. Mısırı en son dövülmüş buğdayımı da şöyle söyleyeyim. Daha önceden pişiriyorum dövülmüş buğdayı. Pişirmişim, o hazırdır. Yani tam bu çorbam kaynadıktan sonra, baharatını attıktan sonra onları da ekleyeceğim. Onları da paylaşacağım. Ölçüler de zaten yorumlarda göreceksiniz. Yani belirteceğim. Şu an güzelce çorbamın kaynamasını bekleyeceğim. Ara sıra karıştırın ki eğer karıştırmazsanız yani o yoğurt kesilebilir karıştırmazsanız. Karıştırdığınız sürece herhangi bir sorun problemi olmayacak. Yani şöyle kaynamasını bekleyeceğim. Değerli takipçilerim, şimdi çorbama baharatlarını atacağım ama tuzunu atmayacağım. Tuzu tam piştikten sonra. Şimdi biraz nane atıyorum. Çok fazla atmayın. Yani baharatla bu çorbayı öldürmeyin. 7 türlü biraz atacağım. Renginin güzel olsun. Bir de tat da veriyor 7 türlü. Bir arkadaş, yani bir meslektaşım demişti, 7 türlü sadece sucukta kullanılır. Yani bilmiyorum. Özellikle meslektaşlarımın böyle ufak konularda yani takıntılı olmaları insanı bazen üzüyor yani. Şöyle baharatını attım. Kekik, nane, 7 türlü. Şöyle artık kaynadıktan sonra tuzunu da ekleyeceğim değerli takipçilerim. Merhaba değerli takipçilerim. Çorbam kaynadı. Dövülmüş buğdayını koydum. Mısırını koydum. Şu an çorbam hazır. Dövülmüş buğdaylı, ayranlı, havuçlu ve mısırlı ayran çorbası. Yani kısacası dövülmüş buğdaylı ayran çorbası. Şöyle hazır. Kıvamı, lezzeti, her şey tam yerinde. Şöyle görüyorsunuz. Afiyet olsun.